Orta ve orta üstü gelir grubu için başlatılan konut kampanyasının yankıları sürüyor. Kampanyaya sıfır konutları kapsıyordu biliyorsunuz. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum yeni bir açıklama yaparak ikinci el evler için de bir kampanya başlatılacağını duyurdu. Gelin detaylarına bakalım birlikte.
İkinci el konutlarla ilgili
İkinci el konutlar için de kampanya yolda. Müjdeyi Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum verdi.
vatandaşlarımızın alabilmelerine imkan sağlayacak çalışmaları yapacağız.
Orta ve orta üstü gelir grubuna ev sahibi yapacak yeni evin projesinin detayları iki gün önce netleşmişti. yüzde on peşinat, toplam hane gelirinin yüzde kırkını geçemeyecek taksit miktarı, sıfır altmış dokuzdan başlayacak faiz oranları ve yüz seksen ay vade.
Bu vade oranları yeni konutlar için.
Başvurular on altı Ocak'ta başlayacak. TOKİ kampanyalarındaki gibi başvuru ücreti ve kura çekimi de olmayacak. Ama kampanya sadece sıfır konutları kapsıyor. İkinci el konutlar için de bir çalışma olup olmayacağı merak konusuydu. Bugün Antalya'da Çevre ve Şehircilik Bakanı'na soruldu bu soru.
İkinci el konutlarla ilgili vatandaşlarımızın alabilmelerine imkan sağlayacak çalışmaları yapacağız. Burayı biz Hazine Maliye Bakanlığımızla birlikte bir mortgage kredisi olmasını istiyoruz ve açıkçası bunu devamlı hale getirmek istiyoruz.